Bugün tarihin tozlu sayfalarını aralayıp binlerce yıl öncesinin dehalarına yakından bakacağız. Bu makineler zamanlarının çok ötesindeydi ve o dönemde yaşayan insanların kısıtlı imkanlara rağmen mekanik prensipleri ne kadar iyi anladıklarını gösteriyorlar. Bazıları hala kullanılıyor, bazılarının ise hala tam olarak nasıl yapıldığını çözemedik. Hazırsanız antik çağın zeka dolu on beş inanılmaz icadına birlikte göz atalım. on beş numara. Liu Xiang'ın Güneyi işaret eden arabası. Pusula yok, G P S zaten hayal bile değil. Peki yönünüzü nasıl bulurdunuz? İşte kadim Çin'de Batı Hanedanlığından Liu Xiang isimli bir mühendis bu soruna harika bir çözüm bulmuş. Güneyi gösteren araba. Bu icat için ilk navigasyon pusulası diyenler de var ve nereye dönerseniz dönün üzerindeki figür her zaman güneyi gösterecek şekilde yapılmış. Tekerlekler diferansiyel dişlilere bağlı ve araba döndükçe dişliler işaretçinin konumunu ayarlayarak sabit bir yönde kalmasını sağlıyor. Kadim gezginler bu cihazları uçsuz bucaksız bozkırlarda yönlerini kaybetmemek için kullanırdı. Bugünse diferansiyel dişli sistemi günümüz otomotiv endüstrisinin en vazgeçilmez parçası. on dört numara. Klepsidra. Sırada zamanı ölçmenin en havalı yollarından biri var. Klepsidra olarak bilinen Yunan su saati. Aslında kökenleri Mısır ve Babil'e dayanıyor ancak onu geliştirip kullanımını yaygınlaştıran Antik Yunanistan'dı. Basit bir mantığa sahip. İçi dolu ve altında küçük bir deliği olan bir kap düşünün. Su yavaşça dışarı damladıkça içerideki su seviyesi zamanın geçişini gösterirdi. Zamanına göre o kadar gelişmiş bir cihazdı ki Antik Yunan mahkemelerinde bile kullanılmış. Senin konuşma süren bu kadar diyerek su saatiyle süreyi başlatıyorlarmış. Milattan önce üçüncü yüzyıldaysa İskenderiyeli ünlü mühendis Ktesibios bu saati bir adım öteye taşıyıp sistemdeki su basıncını bile telafi edebilen hale getirdi. Bu sayede astronomik olayları zamanlamak için kullanmaya başladılar. on üç numara. Balista. Tatar yayını duymuşsunuzdur. İşte balista onun dev hali. Önce Antik Yunanistan geliştirdi, sonra Romalılar bunu geliştirdi ve daha manyak bir hale getirdi. Çok güçlü bir silah olduğu için kuşatmaların vazgeçilmeziydi. Sadece saf kuvvete dayanan mancınıktan farklı olarak balista, taş, ok ya da dev cıvataları hedefe tam isabetle fırlatırdı. Sırrı ise burulma prensibinde. Enerjiyi depolayıp serbest bırakmak için bükülmüş hayvan sinirleri veya saç demetleri kullanırlardı. Bu da tetiklendiğinde inanılmaz bir kuvvete yol açardı. Bir bakıma bugünkü topçuların dedesi sayılır.
on iki numara. Arşimet Burgusu. Yunan dahisi Arşimet, bu suyu nasıl yukarı çıkarsak diye düşünmüş ve burgu şeklinde dönen bir sistem yapmış. Böyle söyleyince çok basit oldu değil mi? Ancak milattan önce üçüncü yüzyılda Siraküzalı Yunan matematikçi ve mühendis Arşimet'e atfedilen bu icat, antik çağların en usta icatlarından biri. Burgu döndükçe su daha düşük seviyelerden daha yüksek yerlere taşınırdı. Tasarım o kadar etkili ve kullanımı kolay ki iki bin yılı aşkın süredir neredeyse hiç değişmedi. Bugün bile atık su arıtma tesislerinden tahıl silolarına ve hidroelektrik santrallere kadar modern endüstrilerde yoğun bir şekilde kullanılıyor. on bir numara. Heron'un Buhar Motoru. Sanayi devriminden yüzyıllar önce buharla çalışan bir makine vardı. Aeolipile. Milattan sonra birinci yüzyıla ait olan bu cihaz ilk ilkel buhar motoru olarak kabul ediliyor. İskenderiyeli Heron tarafından tasarlanan bu makine, dönmesine izin veren içi boş bir metal küreden oluşuyordu. Kazanda kaynayan buhar, tüplerden kürenin içine dolar ve hızla dışarı kaçardı. Tıpkı bir jet motoru gibi. Bu tepki kuvveti kürenin dönmesine yol açardı. Aslında Heron bunu bir merak veya oyuncak olarak görüyordu. Antik dünyada devrim yaratabilecek teknolojik bir atılıma ne kadar yaklaştığını görmek büyüleyici. Gerçek potansiyeli daha iyi anlaşılmış olsaydı, sanayi devrimi bin yedi yüz yıl erken başlamış olacaktı. on numara. Usturlap. Şimdi sizi binlerce yıl öncesinin analog bilgisayarıyla tanıştıracağım. Usturlap. iki bin yıldan daha uzun bir süre önce geliştirilmiş olan bu icat, yıldızların konumunu, zamanı, gün doğumunu, hatta tutulmaları bile hesaplayabilen tarihteki en önemli araçlardan biri. Denizde enlemi belirleme konusunda çok değerliydi. Bu yüzden denizciler için hayati öneme sahipti. Basit geometrik prensiplerle bu hesaplamaları yapabilmesi, usturlabı hem bilimsel araştırma hem de navigasyon için vazgeçilmez bir araç haline getirdi. Bugünün navigasyon uygulamalarının atası. El yapımı, pille çalışmıyor ama akıllıdan akıllı. dokuz numara. Pers Yel Değirmenleri. Günümüzde rüzgar türbinleriyle elektrik üretiyoruz ama ilk rüzgar ustaları Perslerdi. Pers yel değirmenleri mekanik işler için rüzgar gücünün kullanıldığı bilinen en eski örneklerden biri ve milattan sonra yedinci yüzyıl civarına geliştirildi. Bu yel değirmenlerini tahıl öğütmek ve su pompalamak için kullanıyorlardı. Daha popüler olan Avrupa yel değirmenlerinin yatay kanatlarının aksine Pers yel değirmenleri dikey eksenliydi. Bu tasarım İran platosunun sert rüzgarlarına mükemmel uyum sağlıyordu. Rüzgar duvardaki açıklıklardan kuleye giriyor ve dikey yelkenlere çarparak onları döndürüyordu. Sabit yönden esen sert yaz rüzgarlarını öyle iyi kullanmışlar ki bu tasarım hala bazı yerlerde çalışıyor.
sekiz numara. Pantograf. Antik dünyanın fotokopi makinesiyle tanışın. Pantograf. Bu cihaz çizimleri, tasarımları veya desenleri hassas bir şekilde kopyalamak, büyütmek veya küçültmek için kullanılıyordu. Bir noktayı orijinal desen üzerinde hareket ettirdiğinizde başka bir nokta bu hareketi farklı bir yüzeyde kopyalıyordu. Sanatçılar, gravür ustaları, mühendisler hepsi bu cihazı kullandı. Modern fotokopi ve baskı tekniklerinden önce karmaşık tasarımları madeni paraların veya baskı plakalarının üzerine aktarmak için hayati öneme sahipti. Yani teknolojiden önce de kopyala yapıştır vardı ama elle. yedi numara. Basma tekerlekli vinç. Dev taşları tabii ki insanlar kaldırmadı. Çünkü Antik Yunanistan bu işi çözmüştü. Antik dünyanın en ikonik yapılarının inşasında kilit rol oynayan bir makineye bakıyorsunuz. İşçiler modern bir hamster tekerleği gibi tekerleğin içinde yürüyerek dönmesini sağlardı. Tekerlek döndükçe ip yükü yukarı çekerdi. İlk kez milattan önce beşinci yüzyılda kullanıldı ve Parthenon gibi yapılar bu vinçler sayesinde inşa edildi. Mekanik avantajı sayesinde az sayıda işçi dev mermer bloklarını kaldırarak hassas bir şekilde yerleştirebiliyordu. Bu tasarım Orta Çağ'da katedrallerin inşasına kadar yüzyıllarca kullanımda kaldı. altı numara. Heron'un Otomatı. Karşımızda yine Heron ve yine çılgın bir fikir. Para at, su al. Milattan sonra birinci yüzyılda geliştirilen bu icat dünyanın ilk otomatı olabilir. O dönemde tapınak ziyaretçileri arınma ritüelleri için kutsal su kullanıyordu. Heron basitçe tapınaklarda kutsal suyu israf etmesinler diye bir otomat tasarlamış. İçerisine madeni bir para attığınızda kaldıraca bağlı olan bir tavaya düşerdi. Paranın ağırlığı valfin açılmasına yol açar ve kısa süreli su akardı. Para zamanla kayıp kutuya düşerdi. Bu da tavanın tekrar aynı pozisyona dönmesine ve valfi kapatarak su akışını kesmesine yol açardı. Bu icat sadece süreci verimli kılmakla kalmadı, aynı zamanda tapınak ziyaretçileri için şaşkınlık ve hayrete sebep oldu. Hem kutsal hem akıllı. Birinci yüzyıldaki insanlar bu makineleri görünce büyü mü bu diye sormuştur kesin. beş numara. Bağdat Pili. Pişmiş toprak kavanoz, bakır silindir, demir çubuk ve biraz asitli sıvı ekleyince ne oluyor biliyor musunuz? Elektrik. İşte bu antik dünyanın en gizemli eserlerinden biri. bin dokuz yüz otuzlar Irak'ta keşfedilen bu eserin milattan sonra birinci yüzyılda geliştirildiği düşünülüyor ve bazılarına göre ilk batarya örneği. Ancak gerçekten bir batarya ise sirke veya limon suyu gibi asidik bir sıvıyla doldurulmuş olmalıydı.
Böylece kimyasal reaksiyon yoluyla modern bir pilin voltajına benzer yaklaşık bir volt civarında küçük bir elektrik akımı üretebilirdi. Bu da bizi en popüler teori olan elektrokaplama için kullanılmış olabileceğine getiriyor. Yani metalleri altın veya gümüşle kaplamak için. Yine de herkes ikna olmuş değil. Elektrokaplama mı yaptılar yoksa sadece saklama kabı mıydı hala tartışmalı. dört numara. Yunan kaldıracı. Arşimet'in "bana bir dayanak noktası verin, dünyayı yerinden oynatayım" sözü vardı ya. İşte bu alet tam olarak onu yaptı. Bu alet, kaldıraç ilkesinin en erken uygulamalarından biri ve Antik Yunanistan toplumunda tarımdan mimariye kadar çok kritik bir rol oynadı. Zeytin ezmek, yağ çıkarmak, üzüm sıkmak, hepsi bu basit ama güçlü kaldıraçlı presle mümkün oldu. Uzun bir kol, bir ağırlık ve biraz insan gücüyle maksimum baskı elde ediliyordu. Burada sadece kuvvet değil, zeka da preslenmiş. üç numara. Hydraulus. Bugünkü piyano ve orgların atası işte bu. Hydraulus veya hidrolik su orgu. Tarihteki en şaşırtıcı müzik aleti ve bilinen en erken klavye enstrümanlarından biri. Milattan önce üçüncü yüzyılda Ktesibios tarafından tasarlanan bu cihaz, hava basıncını düzenlemek için su kullanan bir sisteme sahipti. Klavyedeki bir tuşa basıldığında hava boruya akarak güçlü bir ses üretiyordu. Sesi herhangi bir mekanı doldurabildiği için sıklıkla amfiteyatrolarda ve arenalarda kullanıldı. Popülaritesi Roma İmparatorluğu'na kadar gelince boru orgunun geliştirilmesi için zemin hazırlamış oldu. Adamlar suyu sadece içmekle kalmamış, bir de üstüne notaya dönüştürmüşler. iki numara. Antikitera Düzeneği. Şimdi geldik gizemlerin şahına. Milattan önce yüz civarında yapılmış ama baktığında modern bir saat mekanizmasından farksız. Bu cihaz için genellikle dünyanın bilinen ilk analog bilgisayar olduğu söylenir. Keşfedildiğinde aşınmış bir halde olsa da araştırmacılar bu cihazın astronomik konumları ve tutulmaları tahmin etmek için tasarlandığını ortaya çıkardılar. Yani güneşin ve ayın tutulma zamanını hesaplayabilir, gezegenlerin konumlarını tahmin ederdi. İçinde ise on altıncı yüzyıla kadar yaygın olmayan diferansiyel dişliler ve otuz bronz dişli vardı. Bu tabii ki antik Yunanların astronomi ve mekanikle ilgili derin merakından geliyor. Zamanın ötesinde bir teknolojiye sahipti. Öyle ki içindeki teknoloji Rönesans'taki karmaşık saatlerin geliştirilmesine kadar hiçbir şeyle eşleştirilemedi.
bir numara. Zhang Heng'in sismografı. Milattan sonra yüz otuz iki yılında Çin'de yapılmış bu dev bronz fıçı depremi algılıyor ve hangi yönde olduğunu gösteriyor. Yaklaşık iki metre çapındaki bu dev bronz kabın üzerinde ana pusula yönlerine bakan sekiz ejderha başı ve her ejderhanın altında açık ağızlı bir kurbağa var. Sistem bir ejderha kafasından top düşürüyor ve o top altındaki kurbağanın ağzına giriyor. Topu hangi ejderha düşürürse sarsıntı oradan geliyor demektir. Bu tespit sayesinde etkilenen bölgelere hızlıca müdahale ediliyordu. Zhang Heng'in bu icadı sadece bilinen ilk sismograf olmasıyla değil, aynı zamanda sismoloji ve mekanik mühendisliği prensipleri hakkında derin bir anlayışa sahip olmasıyla da devrim niteliğindeydi. Yani adam, deprem oldu ama nerede sorusuna binlerce yıl önce çözüm bulmuş. Gerçekten tebrikler. İşte bu kadar. Benimle bu tarihi yolculuğa çıktığınız için teşekkürler. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece yeni videolardan ilk sizin haberiniz olur. Bir sonraki geri sayımda görüşmek üzere.